Gazeteciler Cemiyeti'nin çok değerli bir konuğu var.
Tayland'da düzenlenen Uluslararası Fen Bilimleri ve Matematik Olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak Türkiye'yi gururla temsil eden Kaşif Öğrenme Merkezi öğrencisi 10 yaşındaki Ümit Keçik, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti.
Genç adam Türkiye'de derece yapmış. Daha sonra da dünyada da üçüncü, hem de bilim alanında, matematik alanında bir başarıya imza atmış. Şu anda bizlerle birlikteler, ailesiyle birlikteler. Hoş geldiler diyoruz. Başarıların devamı, geleceğimizin gençlerinin bu şekilde özellikle de bilim alanında başarılı olmaları bizleri de gururlandırıyor. Yolu açık olsun. Herhalde hayalinde bir Harvard var. <laughs> İnşallah o da gerçekleşir. Kendini orada o koridorlarda koştuğu, mücadele verdiği günlerde görür herkes.
Genç yaşına rağmen büyük bir başarıya imza atan Ümit Keçik, fen bilimleri ve matematik alanında gösterdiği üstün performansla Tayland'da 4. sınıflar kategorisinde dünya üçüncüsü olarak bronz madalya kazandı. Başarılı öğrenci anlamlı bir ziyaret gerçekleştirerek İskenderun Gazeteciler Cemiyeti üyeleriyle bir araya geldi.
Bu alana başvurduğunda biz onu öncelikle Kaşif Öğrenme Merkezi'nde bir sınava tabi tuttuk. Daha sonra Türkiye'de yapılan yarışmada derece alarak altın madalyayla fen bilimlerinden, matematik kategorisinde de liyakatle onur belgesi aldı. Daha sonra Tayland'a davet edildi. Tayland'da da dünyada 4. sınıf kategorisinde de bronz madalyayla ülkemizi temsil edip buraya geldi. Biz de çocuklara güzel bir örnek olsun istiyoruz. Onlar için de bir yol açılsın istiyoruz.